Evet kıymetli dostlar, selam olsun. Bizler de Akdere'deyiz. Alakuşak Kelgin, Tomarza Köyü olarak da bizler de Sıla-i Rahim'deyiz. Ailemizin çınarıdır kendisi.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Hüsnü Emmim'deyiz.
Gelmişler.
Meşhur Carlot Emmim kendisi.
Gelmişler. Çok memnun kaldım. Çok memnun kaldım geldikleri için. Yani kalan bundan sonra bizimki boş da. İşte ne gelirse bundan sonra kalan bizim de bak geliyor, geliyor, geliyor. Vaktimiz geliyor koçum. Geliyor vakit, geliyor.
Nasip olursa bir Erciyes'e doğru tırmanacağız değil mi?
İnşallah, inşallah.
Allah nasip ederse.
O mal yaydığım yerlere, ne bileyim o yurt yerlerine niye şöyle bir izlerim geldiğim yerleri.
Mıntıka olarak bir sayma şeyin var mı emmi? Bir sayan mı şöyle nerelerde çıktığın, girdiğin yerler?
Vallahi isimlerini bilmiyorum ki oraların da.
Hatırlayabiliyor musun şimdi? Yani şuradan Tuzla'dan çıktın, nerelere gittin yani? O hayvanlar
Çok canım gezmediğim yerlerim var karayı.
bir say bakalım yine de hani böyle Tülüce'den, yan yurtlardan.
Bu yan yurt iyi bir yurt. Çok yattım yan yurtta. Bir dana, kurda dana yedirdim orada. Güzelce'ye gittim. Güzelce'de bizim Kaygaçların Mahmud'un oğluyla inandık. O korktu. Hırsızlar vardı. 5 tane. Yatıyor şöyle. Ben dedi burada durmam dedi. Niye İsmail? Ya dedi bak adamları görüyor musun dedi. Diyor.
Korktu o zaman.
Korktu. Tamam dedim ha İsmail. Köpek de ürüyor, tam tam ürüyor. Diyorlar ki köpeği de varmış onların diyorlar. Ondan sonra sabah oldu. Koyun malı oralarda karnını doyurduk. Gidek dedi. Nereye gidecek? Köye gidek dedi ya. Oğlum dedim daha ben köye gitmeme benim. 2 ay var, 2 ay dedim. 10. ay ne? 11. ay demeyince ben dedim git. Abo dedi. Vallahi sana bırakırım bu malı. Çeker varır giderim dedim. Sen gidemem dedim, sen gidemem. Öyle yerlerde vakit geçirdik, yaydık. Az günümüzde oldu oralarda. Dok günümüzde oldu. Ot yerdim ben, ot, ot. Derenin başında otlardan bıçağla biçerdim. Cebimde tuz taşırdım cebimde.
Onlar yemez deyip, sen mal mısın derlerdi bana.
Kıymetli dostlar, şimdi ot yerdim dediğin işte tam bir Anadolu insanı, tam bir dağ insanı. Bizim ailemizin en büyüğü Mustafa amcam, meşhur Carlot emmim. Dağlarda yıllarca çobanlık yaptığı o dağları karış karış bilir. Köyün tamamını bilir.
Ah, ah, ah.
Tomarza'nın tamamını bilir. Tabii ki o kekiklerin, yarpuzların, o doğal mis gibi kokuları, değil mi?
Oo, tavşan kulakları. Ekmeğin arasına yatır. 2 tane, 3 tane böyle. Kanat kanat.
Kuzu kulağı, değil mi? Koç kulağı.
Ya,
Aynen.
oraların tadı başkaydı ya işte kalan. Gittik gittik.
Hiç kurda hayvan verdin mi?
Verdim orada yan yurtta gezdirdim bir tane.
Büyük baş mı, küçük mü?
Bir yaşında dana.
Vay.
Baymağın Osman'ın gelinini babası vermiş. Çomaklı'dan. Boğazına da zil taktırmadı ki kaybolmasın diye.
Kaybolmasın diye. Eyvallah.
Dananın arkasından böyle takip eder gelirdi. Köpek yoktu, bir ufak bir av köpeğim vardı. O sinirliyor. Korkmuş. Ulan sabahleyin baktım da yarısını yemiş abi.
Eyvah eyvah. Olur. Olur insanoğlu.
3 gün tekrar
Bazen uyuyabiliyor işte.
bekledim orada. Gene gelsin deyin. Gelmedi ha. Gelmedi.
Eyvallah. Şimdi yaş kaç oldu emmi?
Ya şimdi benim bildiğim kadar kara yer. 90-95 yaşının içindeyim ha.
Var mı o kadar?
Varım ya.
Maşallah, subhanallah.
Niye dersem,
Maşallah. Temerrütün kaç?
tevelli daha dün değil evvel çoğu beni kaydettiler. <laughs>
1930 30 mu? 40'larda mısın? Kaçlısın? 1900.
Şimdi askerlik şeyinde 40 doğumluyum ya.
He, 1940'lısın.
Beni sonradan orada damlarda oynarken yazdılar.
Peki. Annenin adı ney? Babayın adı ney? Onları da bir öğrenek.
Babamın adı Hacı, Emin'in Hacı derler.
Emin'in Hacı. Evet.
Anam Emete.
Evet. Kaç kardeşsiniz?
Üç kardeşik.
Üç kardeş.
Üç kardeşik de bizim karnımız, kurban olayım Allah'a, doyuruyor ya, karnımız doymaz.
Eyvallah.
Bizim bir bacı varmış. Babam askerden kaçtığında Haymana'nın Emirler Köyü'nden, Ankara'nın Haymana Köyü'nden orada kalmış.
Ankara'nın. Eyvallah. Eyvallah.
3 sene, 4. senede gelmişler, gene yakalamışlar.
Harpten mi kaçmış
Harpten kaçmış.
dede?
Yunan bozmuş Eskişehir'inde.
Eskişehir Harbi'nden. He.
Arife isminde orada bacımız kalmış. Ama kalmış orada. Gideceğiniz dedi ha. Gideceğiniz dedi.
Hiç gittiniz mi?
Yetmedik. Gevşek insanık, gevşek. Ağır oraya geçseydik bacımızı bulamazdık. Tabii abim yaşlı, abimden daha yaşlı o. Yeğenimizi bulurduk, onun çocuklarını bulurduk. Ne bileyim artık çok şey ettik, gideceğiniz dedi. Maşer maşer sürürüm sizi dedi babam. Gideceğiniz o çocuğu bulacağınız dedi. Baba sen niye gitmedin o zaman ya? Fakirliği de olmuş, elimizde yoktu dedi. Gidemedik. Oradan da haber gelmiş ki gelsin şu çocuk onun da. Şöyle de çocuk olmuşmuş. 3 yaşında da çocuk geziyormuş ortada. Şu Haceli'nin Reşit'in babası Haceli varmış oraya. Adamlarla bir sohbetleri varmış. İşte ah demişler, biz elimize atsa o. O adamın çalışması, o adamın zevki bambaşka demiş ha.
Hmm.
Şu çocuk da onun demişler. Yalnız eskiden böyle Kılıç yahut Ahmet Mehmet. Hocaoğlu Mehmet derlermiş.
Evet.
Babamın orada askerlik şeyinde Hocaoğlu Mehmet.
Evet. Evet.
Demiş ki Hocaoğlu Mehmet Yağlo demiş. Ya ismi Hacı demişler.
Hı hı.
Hacı Ali. Öyle mi ya? Biz burada öyle biliyorduk. Hasılı dedemin ebeme demiş ki babam. Baba demiş. Gelin sizi de götüreyim oraya. Bak adam haber göndermiş ki gelsin diye demiş. Oğlum demiş. Şu yetimleri bırakayım ben nasıl gideyim demiş ya. Vehbi, Deri, Habbe. Bunların da babaları yok.
Dedenin ismi ne?
Emin.
Babaannenin ismi ne?
Babaannemin ismi Dudu.
Dudu. Benim Dudu babaannemin ismi.
He, Dudu, Dudu.
Eyvallah.
Bu çölmekçi kızı Dudu ebem.
Evet.
Ebem zorla avradı. İmmiyle varırdık. Bayağı kabardık işte böyle.
İki leğen tatlı var ki. Abo. Parmağımızla yerdik, dökermiştik oralara. Dedem dışarıdan geldiği yerde bakarmış. Ecadını siktiğimin dölleri derdi, böyle konuşurdu.
<laughs> Allah.
Konuşması böyleydi.
Şeyde kardeşlerin isimleri neydi?
Kardeşimin ismi Abdullah, Emin,
Büyük. Evet.
ben işte Mustafa.
Kaç yaşında evlendin?
22 yaşında evlendim.
22 yaşında. Evlendiğin tarihi biliyor musun?
58'de, 1950, 57'de nişanlandım.
1958'de. Evet.
58'de düğün ettik, aldık getirdik.
Kaç çocuğun var?
Çünkü sevgi var bir, Fatma iki, üç kız. Üç kız var. Ramazan'ım vardı. Hacı Mehmet var. Seyit var. Üç oğlan, üç kız.
Eyvallah. Eyvallah. Rabbim sağlık sıhhat versin. Evet, kısa da ve öz de oldu.
Ama bunların birisini Ramazan'ım başkaydı.
Eyvallah. Allah rahmet eylesin.
Ramazan başka.
Rahmetli Ramazan amcamız da Libya'da bir elin bir kaza sonucu vefat etti kıymetli dostlar. Tabii ki anne baba olmak, ata olmak çok zor. Ciğer tabii ki. Anne baba 100 yaşına da gelse, evladı 80 yaşında, 100 yaşında da olsa o ciğer halen acısı maalesef öyle.
Bambaşka bir çocuğu da çocuk.
Rabbimden sağlık sıhhat diliyorum. Allah'ım hayırlı ömürler versin.
Bambaşka. Sağ ol, Allah razı olsun.
İşin gücün rast gelsin.
Gidemedik işte, Haymanı'ya geçecek de orada yiyenlerimizi bir görseydik. Bacımız da yaşlandı. Mekit duruyor. Mekit öldü. Yiyenlerimizi bulurduk. Giden olmadı. Yazdılardı aşağıda. Abimin işte evinde. Gideceğim deyin, gidemedik, gidemedik.
Şöyle bir eşine, dostuna, arkadaşlarına, köyüne, kentine bir de bir selam ver bakayım şöyle. Ölüm olur, zulüm olur belki.
Bütün. Çünkü bu köyün çok ekmeğini yedik. Malını, medalını bizden başka mal yiyen olmaz. Çünkü ırgatlık dedi mi alıp getiriyorlar malı. Otu bulsa suyu bulamıyor, suyu bulsa otu bulamıyor. Biz 11. aya kadar Erciyes'in koltuklarında, o sizin gezdiğiniz yerlerde Efendime söyleyeyim. Güzelcelerde, Tekirin çaylarda, orada yatar, orada kalkardık. Ne günlerimiz geldi geçti, ne günlerimiz geldi geçti.
Eyvallah.
Erciyes'in suyunu, ah, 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 ah. Oranın suyunu yazın ırgattıkta gideceğim. Bir torba yoğurt, oraya oturacağım, oraya bir çadır kuracağım. Orada bir hayat geçireceğim.
İnşallah. Allah ömür verirse yapalım, nasip olursa.
İnşallah aynı böyle Allah nasip ederse inşallah gelin. Ama pek aklım kesmiyor o günlere. Gelip yetişeceğimi.
Mevla nasip eder. İnşallah. Kıymetli dostlar, bizler de köyümüzdeyiz.
Allah nasip ederse inşallah.
Rahim olarak, yani Sıla-i Rahim olarak da buralardayız. Eski ismimiz Kelgin, Alakuşak, şimdiki ismimiz de Akdere, Tomarza, Kayseri, Erciyes'in gölgesinden. Değerli amcamın yanından selam ve sevgiler olsun.
Bütün bu köyün karısı olsun, erkeği olsun, hep selamlarım ellerinden öper. Büyük, küçük bir cezaevine düştüm. Pezevenk geldi başıma bela oldu. Öldürdük. Arabanın dolusu avrat, çor çocuk. Açın kapıyı biz göreceğiz onu. Dediler ya bu ne? Vallahi dedim ben mallarını yaydığım benim ablalarım, komşularım, köylüm. Kana şöyle çıkarttılar, ileri göndermediler de. Kapıdan el salladım böyle. Barbar bağırışıyorlar ki gel de bir görüşek. Varamadık. Fakat geriden alkışla gönderdik.
Eyvallah. Eyvallah. Rabbimden sağlık, sıhhat diliyorum.
Çok, çok sayarlardı beni cezaevinde de.
Eyvallah.
Haftada gelirlerdi, haftada gelirlerdi. Tabi o zaman serbest ediyorlar. Gelirlerdi yoğurt, o dünkü ölen karı bir helke şöyle ağzında bulunsun.
Amin. Amin.
Yoğurt. Bu sana helal dedi, helal. Helal. Olmayanlara verirdim. 18 kişiydik mevcutumuz. Olmayan arkadaşlara, olmayan da var, olan da var.
Eyvallah. Eyvallah.
Verirdim öyle, dağıtırdım. Tutarlardı. Bir çalkalama şeyi getirttirdim. Metin isminde Bir gardiyan vardı, senden iyi olmasın. Zorlu bir adamdı. Ona dedim ki bana bir çalkalama şeyi getir. Ondan getirdim. Gardiyanlar derdi: "Hacı baba, ne var babam?" "Ayran, ayran" derlerdi. Hemen patlağı açardım. Patlağıyla güzelce doldururdum. İki tane vurdu mu köpürürdü ayran ki, abo.
Maşallah.
Üç de tuz atardım. Derlerdi daha hayatta biz böyle ayran hiçbir yerde görmedik derlerdi.
Eyvallah. Eyvallah. Sağlık sıhhat diliyorum. Selam olsun dostlar.